Herkese merhaba. Otizm artık az çok biliniyor. Fakat hala otizmli bir bireyle nasıl iletişime geçileceği pek bilinmez. İşte bu sebeple Engelsiz Marmara Kulübü öğrencilerim otizmli bir bireyle nasıl iletişime geçilebileceği konusunda birkaç kısa tavsiye verecekler.
Arkadaşlar merhaba, benim ismim Erol. Bu videoda sizlere ailenin otizmli bireylerle iletişim kurarken dikkat etmesi gereken birkaç tane konuya maddeler halinde değinmek istiyorum. İlk olarak otizmli bireyler ev ve odaların değişmesinden çok hoşlanmazlar. Çünkü alışma süreçleri oldukça fazladır. Bu nedenle çok sık değişiklik yapmamalıyız. İkinci madde, otizmli bireyler soyut kavramlardan çok anlamazlar. Bu nedenle daha çok somut ve basit kavramlar kullanırsak daha sağlıklı bir iletişim olacaktır. Üçüncü madde, onlardan istediğimiz davranışı onlara açıklamalıyız. Çünkü otizmli bireyler neyi, niçin yaptığını bazen anlamayabilirler. Dördüncü madde, otoriter davranma ve ceza verme gibi huylarınız varsa bundan vazgeçmeliyiz. Çünkü otizmli bireylerde bu olay kaygı artışına ve depresyona yol açabilmektedir. Beşinci madde, onların çok sevdiği ve sürekli oynadığı bir oyuncak varsa ondan zorla almamalıyız. Çünkü otizmli bireylerin sınırlı ilgi alanları vardır. E siz bu oyuncağı alarak o sınırlı olan ilgi alanını tamamen bitirmiş oluyorsunuz ve bunu yapmamalıyız. Ve son olarak arkadaşlar, otizmli bireylere ilgi göstermeliyiz, sıcak davranmalıyız ve sevgiyle yaklaşmalıyız. Onları anlamalıyız ve onları anladığımızı onlara hissettirmeliyiz. Çünkü onların en çok ihtiyaç duyduğu şey anlayıştır. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Arkadaşlar merhaba, ben Amine Yılmaz. Bugün size otizmli bireylerle okulda nasıl iletişim kuracağımız hakkında küçük tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle hayatımızın her alanında otizmli bir bireyle karşılaşabiliriz. Okulda çocuğunuzun da otizmli bir arkadaşı olabilir. Otizmli bireyler fiziksel temastan hoşlanmazlar. Bu konuda çocuğunuza otizmli bireye yaklaşırken onunla fiziksel müdahalede bulunmaması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Böylelikle otizmli bir otizmli birey de istemediği bir temasta bulunmadığı için nöbet geçirmez. Bir öğretmen olarak da uyarlama başlığı altında sınıf içi etkinliklere katma, sınıf içinde söz hakkı verme, küçük sorumluluklar yükleme, lider temalı oyunlarda rol verme gibi etkinliklerde bulunabiliriz. Derslerimizde görsel, işitsel, dokunsal materyallerle eğitimimize destek olabiliriz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Engelsiz Marmara Genel Sekreteri Emrullah Targıl. Bugün ben de size son olarak otizm bireylerle iletişim kurarken dikkat etmeniz gereken birkaç öneride bulunacağım. İyi seyirler.
bir. Basit ve kısa cümleler kurun. Dolaylı ve karmaşık cümleler kurmak anlamayı zorlaştırır. Karşımızdaki herhangi bir bireyle iletişim kurarken en önemli öge bizi doğru şekilde anlamasıdır. iki. Jest ve mimik kullanın. Otizmliler jest ve mimikleri oldukça fazla kullanırlar. Bu nedenle onlarla sohbet ederken yüz ifadesi ve vücut dilinizi kullanmanız dikkatlerini çekecektir. Hem sohbete odaklanmaları hem de sizi daha iyi anlamaları için konuşma sırasında ses tonunuzu değiştirerek ilgilerini çekebilirsiniz. Bunlara ek olarak konuşurken neşeli ve canlı olmanız da otizmli bireylerin ilgisini çekecek ve iletişim süresini uzatacaktır. üç. İletişim kurmalarını sağlayın. Sohbet esnasında otizmli bireyin de konuşmasını sağlamak için gözlerin içine bakıp ona doğru eğilebilirsiniz. Bu bedensel hareketiniz ondan karşılık beklediğinizi gösterecektir. Ayrıca kaşlarını kaldırmak ve diğer yüz mimiklerinizi kullanmanız da işe yarayabilir. Otizmli birey söze başladığında onu dinlemeli, müdahale etmemeli ve kesinlikle sözünü bitirmesini beklemelisiniz. dört. Çok soru sormadan ilgisini çekmeye çalışın. Otistik iletişim bozukluğu sorunu gidermek ve dil gelişimini sağlamak için onlara sadece gerektiği zaman sorular sorun. Çok soru sormak yalnızca karşınızdaki otizm kişiyi rahatsız edip bunaltacaktır. Eğer merak ettiğiniz soruları yeri geldiğinde sorar ve bu merakınızı ona yansıtabilirsiniz, karşılıklı iletişimi de başlatmış olursunuz. Ayrıca otizmlilerin yaptıklarını gözlemleyip o anki hareketlerinden tahminler yürüterek sohbet konusu açabilirsiniz. Otizmlilerin size sadece kelimelerle karşılık vermesini beklemeyin. Onların çıkarttıkları sesler de birer iletişim yöntemidir. beş. Dikkatli bir dinleyici olun. Konuşmakta zorlanan ve bir takım sesler çıkartabilen otistik bireylerle iletişim kuruyorsanız onu anlamanız biraz zaman alabilir. Böyle bir durumda onu anlamadığınızı belli etmemeniz konuşmanın devam etmesi için son derece önemlidir. Anlamasanız bile vücut hareketlerinizle iletişim halinde olduğunuz otizmli bireyin size ifade etmeye çalıştığı şeyi anladığınızı gösteriniz. Bu durum onun iletişime devam etmesini sağlayacaktır. Ayrıca okullar artık yüz yüze olmadığı için biz de etkinliklerimizi online platformlar üzerinden yapmaktayız. Diğer etkinliklerimizden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı
Sevgili aileler, değerli arkadaşlar, iletişim sorunu yaşamadığımız, hep sevgiyle, saygıyla, güler yüzlü olan bir iletişim şekli diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.